Tamam. Güncel son durum İstanbul 419, Ankara daha hiç daha o bir sürü. Daha kimse başvuru yapamadı, korkmayın. Geldim 5. soruma. Ne görüyorum hocam? Şöyle bir instead of'u gördüm. Bakın çok tehlikeli bir soru. Daha önce karşımıza çıkmamış bir halde bir soru. Ben bekliyorum. Gelecek bu. Özellikle EYDS'ciler çok dikkatli olun bu noktada. Şimdi instead of ne demekti? Yerine. Peki at the cost of'u biliyor musun? At the cost of ne demekti hocam? At the expense of. At the expense of, at the cost of ne demek? Normalde çevirsem pahasına. Ama biz bunu pahasına diye ben asla çevirttirmem hocam. Neden? Bunu pahasına diye çevirirsen cümlede yerine oturtturma ihtimalin %10 falan. Çok zor. Pahasına değil de şöyle yapın. Göze alarak birinci çevirisi ya da göz ardı ederek ya da gözden çıkararak. Göz ardı ederek, gözden çıkararak. Göz ardı ederek, gözden çıkararak. Bakın böyle çevirirseniz ancak yerine oturtturabilirsiniz. Nasıl hocam o? Şimdi at the expense of my life, hayatım pahasına, hayatımı göz ardı ederek, hayatımı gözden çıkararak ya da işte kaybetme, ölme pahasına, ölmeyi göze alarak. İki türlü çevirmemiz gereken bir durum söz konusu. In place of'la instead of zaten şıklarda birbirlerini götürürler mi? Götürür. Çünkü bu da yerine, bu da yerine. Adana ve Ceyhan'ı gönderdim. Prior to ne demekti? Öncesi diye çevirdiğimiz bir zaman bağlacı. Dikkat edilmesi gereken. On behalf of ne demekti? Adına namına. Peki on behalf of'la for the sake of doğu aynı şey mi? Değil sakın. Onlar aynı şey değil hocalarım. On behalf of adına, birinin adına, birinin namına bir işi yapmak anlamına gelirken for the sake of uğruna demek. Onu elde etmek amacıyla vurgusu verir. Adına, namına. Namına'yı bir türlü yazamadım. Hatta on behalf of their children, çocukları adına namına karar verirler diye hatırlarsanız bahsederdik. Şimdi bakıyoruz. Hükümetler implement uygulayabilirler. Strict policy, katı sıkı sert politikalar kontrol etmek için pollution, kirliliği. Kötü bir şey değil. Hükümetler katı politikalar uyguluyor. İyi bir şey aslında baktığında. Ekonomik gelişme. Baktım bu da iyi bir şey. Şimdi ekonomik gelişme adına mı, ekonomik gelişme öncesine mi, ekonomik gelişme pahasına mı? Ekonomik gelişmeyi göz ardı ederek, gözden çıkararak mı? Bakın özellikle pahasına çevirisini tutarsanız buraya yerleştirme ihtimaliniz çok düşük olur. Asıl kilit burada. Kafadan çözemem ki bu da can negatif bir şekilde etkiliyor. Endüstrilere aşırı derecede üretime bağlı olan endüstrileri negatif bir şekilde etkiler. O zaman burada negatif bir şekilde etkileme var bakın. Ekonomik gelişmeyi artı gibi gördün ama ekonomik gelişmeyi göz ardı ederek politikalar uyguluyorsun. Ekonomik gelişmeyi gözden çıkararak politikalar uyguluyorsun. O yüzden bu zaten negatif bir şekilde etkileme yapıyor. Doğru cevabın ne olacak? Bursa olacak. Çok dikkat edilmesi gereken, daha karşımıza çıkmamış olan, gelirse bu şekilde gelecek olan bir at the cost of, at the expense of kullanımı.